Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TikTok'tan mesaj isteklerini ve mesajlaşmayı nasıl açarız bunu göstereceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız da kapalı oluyor. Ben size arkadaşlar bunu göstereceğim. Bakın TikTok'tan arkadaşlar şurada üç paralel olan bir işaret var. Ona basıyoruz. Ve ayarlar ve gizlilik diyoruz. Buradan sonra arkadaşlar hesaba giriyoruz. Pardon arkadaşlar. Gizlilik diyoruz. Biraz aşağılara geldiğimiz zaman arkadaşlar doğrudan mesaj diyor. Doğrudan mesaja basıyoruz. Doğrudan mesaj. En üsttekine basıyoruz. Kimin göndermesini istiyorsanız arkadaşlar kapatabilirsiniz mesaj isteklerini. Önerilen arkadaşlara da açabilirsiniz. Herkese de açabilirsiniz. Ben herkes diyorum. Herkese mesaj açıp grup sohbetlerini de kapatabilirsiniz arkadaşlar. Burada bazı ayarlamaları da isterseniz yapabilirsiniz. Güvenli modu açabilirsiniz. Filtrelenen anahtar kelimeler yasaklayabilirsiniz. Bazı anahtar kelimeleri. Okundu bilgisini de açıp kapatabilirsiniz. Bu kadar da arkadaşlar.
Basit bir videoydu.
Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Tekrardan yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler.